Şimdi abim rahmetlik hastanede çalışıyordu. Bir de he, hastane müdürüydü.
Hastane müdürüydü değil mi?
Hastaneden bir ilaç almış. Bir toz varmış. O tozu böyle hani diyelim ki başına falan attığın zaman yağmur yağıyorsa dışarıda bütün üstün kan kıpkırmızı oluyormuş. Bir de bir arkadaşı vardı bunun, çok çocukluk arkadaşı. O demiş ki ya gel, ee, benim bir akraba vardı sinemacı. Gidelim sinemaya, işte bunun yanına makinesliğe gideriz, makinesinin oraya. Bunun başını atarız. Ondan sonra sinemaya alıp götürüyor. Bu boyayı da arkadaş alıyor abimden. Tamam diyor, ver diyor, ben diyor rahat atarım diyor. Abi ben diyor hiç beceremem. Tamam ben ver ben atarım diyor. Şimdi ona da söylüyor arkadaşı. Böyle böyle sana boyatmaya geldik ama bunu diyor fare, e, fare dayına atacağız. <laughs> Şimdi orada sinemada var ya. Gül Allah gül. Tamam fare hadi gidelim demiş kayın. Tamam yani şey ettik. Ama ne kadar yani şimdi abim rahmetli gülüyormuş. İşte bu evine gidecek yani dışarıda yağmur yağıyormuş ya. Şimdi evine varacak, hanımı diyecek ya bu ne oldu sana? Öbürü de gülüyormuş şimdi Fahri dayım eve gidince. Şimdi Fahri dayıma yengem ya ne yaptın Fahri? <laughs> Şimdi arkadaş yine arabayla açmış, arabayla dışarıda bir yağmur varmış. Ama yine de yağmur değmiş ya başına hocam. Bu sefer e, rahmetli abim eve varıyor, evde böyle şey derken hanımı diyor ki ya ne yaptın sen? Niye ne oldu da diyor. Ya diyor sende kanlar var. <laughs> Kıpkırmızı yukarıdan şey yapacak. Ulan diyor. <laughs> Bana mı yaptın? <laughs> O tozu kendine atmışlar. Bayağı arkadaşını atmak için gidiyor.
Evet, kendisi.
Kendi kendine atmışlar o tozu.
Tabii. Arkadaşına kurduğu tuzak kendine geliyor.
Evet evet kendine gelmiş, epey gülüştük yani. Buna da kendileri de gülmüşler.
Evet.
Ya.